Karamsar Asi iki bin on üç Yıkılan Eller Records, Şanlıurfa, Merkez Ceylanpınar.
KaramsarAsi iki bin on üç Yıkılan Eller Şanlıurfa, Merkez Ceylanpınar.
Sessiz olan caddelerde ne yapsam da nafile. Uzak duraydı ben de yanındakine benzemem be. Sanki durdu yelkovan ve geçmez oldu saatler. Boş kafayla yazıyorum ve sözlerimse enişte. Kaç gecedir uykusuz ve telaşlıydı gözlerim. Belki bunlar olmazdı farklı yolda sevseydin. Ölüm vakti yaklaştı, haydi kadın durma sevin. Şan şöhret olmak hayır, hiçbir şey umurumda değil. Güldüğümü sanıyorsun ve var mı elinde bir deli? Söyle haydi söyle böyle, aşka kaç kişiydi şahit? Kaldırım başındayım ve kimsecikler yok yanımda. Düşledim lan evet seni sensiz olan adamda. Sök götür lan aşkı kalbi, bakma öyle parçala. Dost denilen bir şey vardı oysa şimdi oldu kolpa. Helalimsin demiştim ve o günleri hatırla. Helalim değilsin artık, kahpesin lan artık anla. Nedense bu kalbim karamsar düşüncelerde, kağıt kalem fayda etmez, ne yapayım sen söyle. Sağ yanımda tonla dert ve kafam hafif düşüşlerde. Yazdım evet tonla dertli hıçkırıklar içinde. Seninse gözün var nedense yükseklerde. Karamsar Asi evet, daldı bomboş hayallere. Sonunda yücendim ve al kudret ver seni. Sözün vardı unutma, sen de gitmeyecektin.